Açıklamayla kalırsa bilim zaten sadece entelektüel bir hobi olacaktır. Aynen de böyle. Yani e, sadece bir açıklama olarak kalmış olması e, kişisel tatminin ötesinde herhangi bir şey getirmez. Ama o, o kişisel tatmin başka boyutlarda kendini geliştirmez, açamazsa, e, Mithat Bey sıra geliyor hemen, açamazsa o tatmini e, doğuracak şekilde ilerletiyorlar bilim adamları. Siz misiniz diyorlar. Yani insani e, bir şey bu, e, ne diyelim, e, zaaf mı diyelim, imkan mı diyelim. Baktığın yere göre değişiyor. Ha öyle mi diyor, sen beni ciddiye almıyor musun? Bak ben seni kendimi nasıl ciddiye aldıracağım? İşi ilerletiyor. Bir ikincisi bir şey daha var. Şimdi e, akademide, bizim üniversitede yahut başka e, şeyde e, kurumlarda yapılan bir takım çalışmalar var. Ar Ge denen, değil mi? Bu Ar Ge dediğiniz çalışmalar patente bağlanıyor. Değil mi? Ben buldum bunu. Başka kimse yoktu benden önce bunu düşünen. Şimdi patentleştirilmiş ve patent enstitüsüne gitseniz, kurumuna gitseniz efendim o kadar çok patent şey vardır ki alınmış, buluş, efendime fikir, efendim işte açıklama tarzı neyse. Şimdi burada hemen arkadan ne geliyor? Bunlar ticarileşmesi oranında kıymetlidir meselesi geliyor, değil mi? Ürüne dönüşebiliyorsa, sosyal hayata girebiliyorsa, insan hayatının bir yerine aktif bir şekilde, etkin bir şekilde değebiliyorsa farklı bir boyuta taşınıyor. Dolayısıyla bunu hayatın öteki alanlarından, insaniliğin başka yerlerinden, başka uzantılarından bağımsızlaştırıp onların hepsinin üstüne, ötesine, bilmem nesine geçirmek başlı başına bir problem. Ve bilimsellik denen tırnak içinde şeyle baştan çelişen hukukla ilgili de söyledik. Pozitif bir hukuk oluşturdunuz. Daha bu oluşurken o sizin işimize burnunu sokmasın dediğiniz şey üzerinden geliyor. İdeal bir şey oldu diye onu koyuyorsunuz. Mevcut uygulamaları, sistemleri, modelleri diyorsunuz bunlar işe yaramıyor. Bunlar problem çözmüyor. Efendim bunlar e, topluma iyi bir düzen, işleyiş getirmiyor deyip onlara ilişkin bir yargıyla, değer hükmüyle itiyorsunuz kenara. Bir alan açıyorsunuz kendinize. Kendinizi oraya konumlandırıyorsunuz. Sonra dönüp diyorsunuz ki onlar öyleydi. Ama benim yaptığım bu uygulamalardan yeni bir teori çıkacak şimdi. E sen bir teori üzerine geldin zaten.
Demin ki başlarken biz bir Senem Hanım'la, Mithat Hoca'yla bir şey yaptık, e, espri yaptık. Hani ne, ne, nedir bu dünyanın hali falan filan. Ha şey, Mevlüt Hoca da gelmişti. Dünyayı bir çevir de dedim. Ondan sonra şu e, olduğundan başka bir şey olsun ya, çivisi çıktı filan. Oradan çivisi çıkma meselesinden girdik. Sonra bir ayna meselesine girdik. Az önce de Mithat Bey sanki özel yaptı. Ekran paylaşımını böyle iç içe geçmiş bir sürü ekran oldu değil mi? Ondan sonra vay neymişim be abi dedik. Her tarafta biz varız ya filan. Böyle bir şey yani insan dediğimiz olgu, olay, onun zaafları, kapasitesi, potansiyelleri, tutarsızlıkları, çelişkileri vesaire vesairenin etkilemediği hiçbir alan yok insana değen. Din, töre, ahlak, hukuk, efendim, bilim, felsefe hepsi payını alıyor. Niye? Ya hepsinin temelinde, arkasında efendim e, onların ipini tutan, onları efendim e, kuklaya çeviren insan var. Yani insan oynatıyor hepsini. Dolayısıyla e, sen insan olarak öteki insanlardan, öteki sektörlere ağırlık verenden daha şeysin, avantajlısın. Hani sen onu öyle suçluyordun? Bilim kilisesi var artık. Tamam, Hristiyanlık kilisesi, Katolik kilisesi bilmem ne yok ama bilim kilisesi diye bir şey var. Şimdi o bilim kilisesi izin verdiği ölçüde din olacak. O bilim kilisesi izin verdiği ölçüde felsefe olacak. O bilim kilisesi izin verdiği ölçüde efendim hukuk olacak. O bilim kilisesi e, izin verdiği ölçüde ahlak olacak. O bilim kilisesi izin verdiği ölçüde efendime söyleyeyim sosyal ilişkiler olacak, uluslararası ilişkiler olacak falan filan. Yani bu hale geldi olay. Benim dikkat çekmek istediğim nokta burası. E bunu da sorgulamak lazım. Kim sorgulayacak bütün bunları? O bilimselliğin sorgulayıp çöplüğe attığı aklınca felsefe yapacak yine bu iş. Ve nitekim yavaş yavaş oralara geliyorlar. Yani gelecekler. Gelmeyip ne yapacaklar? Ya da onun fonksiyonunu ifa eden yeni bir takım e, şeyler icat ediyorlar. Kurumlar, yaklaşımlar, metodolojiler icat ediyorlar falan filan. Ama burada bir samimiyetsizlik efendime söyleyeyim görüyorum ben. Samimiyetsizlik dediğimiz zaman da ahlak meselesi işin göbeğine bütün ağırlığıyla oturuyor diye düşünüyorum. Evet.
Dünya üzerinde hani var olan her şey zaten insanın anlam atfetmesiyle bir e, sonuç ortaya çıkarıyor. Yani değer kazanıyor. Fakat burada dediğiniz gibi buradaki problem şu: insanın atfettiği değerlerin birbirine üstünlük kurmak istemesi ya da diğerinin e, değerini azaltmaya çalışması. Hani bu noktada nasıl ki bilim e, işte dinin kapsamını, dinin varoluşunu belirli sınırlarla çevreliyorsa ve bu yanlışsa, örneğin bir dini hükmün mesela bilmek haramdır dediğini düşünelim. Bu da bu dünya üzerinde olarak, yani bu dünya için doğru değildir denilebilir bir durum. Çünkü bilmeye de zaten önem vermiş bir insan topluluğu var. Hani dolayısıyla bahsettiğimiz gibi dünya üzerindeki zaten her şey insanın değer vermesiyle bir anlam kazanıyor. Hani bu sebeple aslında her şeyin temelinde insan merkezli olması lazım. Tabii ki burada hümanist anlamda demiyorum bunu. Yani insani değerler, belirli ahlak prensipleri, insanlık dediğimiz şey. Yani örneğin şu an işte e, bahsettiğiniz gibi gen çalışmaları olsun, şunlar olsun. Bunlar mesela insanın ne kadar değer atfedebileceği bir e, durum olduğu düşünülüp ona göre yapılmalı. Örneğin insanların bundan sonra işte üremeyeceğine yönelik bir gen çalışması ne kadar insanlar tarafından değer, değer atfedilebilir bir şey. Yani burada da zaten e, bir bilimsel çalışma sonucu ortaya çıkan sonucu yine ona göre bir değer atfeden insanlar kendi güçleri oranında diğer insanlara dayatıyorlar bu noktada da. Yine aslında insanın bir değer atfetmesi var baktığımızda. Bu kadar hocam.
Evet.
İktidara geldik yani yine hocam. Foucault'cu bir yerden.
Ya, ya, evet.
<laughs> Her şeyin bir iktidarı var. Yani o iktidarı ne denetleyecek? Yani o gücü ne denetleyecek? Oraya geldik.
Evet, yani insanoğlunun bu güç tutkusu, iktidar, hükmetme, efendim, e, tutkusu onun arkasında yatan şey de o. E, şimdi bunu açıklayabiliriz. Şimdi buradan yürüyelim o zaman. Bilimsel olarak bunu işte psikoloji bilimiyle, e, nörolojiyle, efendim psikiyatriyle e, vesaireyle filan bunu açıklayabiliriz. Açıkladık diyelim. Şu, şu, şu mekanizmalar insanı böyle bir iktidar tutkusuna düşürüyor ve sevk ediyor ve böyle geliyor. Bu her insanda var. Efendim, e, birisi e, yine bilimsellik üzerinden e, elde üretebildiği stratejilerle, politikalarla, e, e, geliştirdiği araçlarla vesaire bir adım öne geçiyor, muktedir oluyor, iktidar oluyor. Öteki de muhalefette kalıyor. Muhalefettekinin de derdi iktidar olmak. Değil mi? Tamam da bu niye sorusu. Peki niye böyle? Böyle de bunun böyle olmasının sebebi ne? Amacı ne? Hedefi ne? Sorusunu sorduğumuzda bilim benden buraya kadar diyor kardeş. Ben ancak bunu söylerim. Ben gerisine karışmam. E karışmadın. Ne olacak şimdi? Bitiyor mu sorun?
İşte niçin sorusu sorulduğunda da işin içine artık açıklama değil, anlama değil, anlamlandırma meselesi giriyor. Değil mi? Değerlendirme meselesi giriyor. Burada insanın bir başka tarafı devreye giriyor. Ondan sonra bu devreye giren taraf öncelikle ya karşı taraftakinden önce bu beni bağlar, beni bağlamalı noktasına gelince ne başlıyor orada? Ahlak başlıyor bence. Karşı taraf da aynı şeyi düşünecek. Ya ben bunu yapıyorum da niye yapıyorum ya? Yani ben iktidarım, benim elimde fazla imkan var, güç var. Ben ona göre biraz daha mekanizmayı fazla çalıştırdım. Ondan önce yola çıktım, atak davrandım, kurnaz davrandım. Kendim iktidar oldum, ötekini de muhalefete bıraktım da. E ne oldu şimdi? Ya bundan sonra ne yapacağım? Niye ben bunu yaptım ki? Demiyorsa robot gibi ölçüsüzce bodoslama gidiyor. Değil mi? E yani kendini frenleme, kendini kontrol etme, kendine bir sınır çizme, kendine çizme. Öteki zaten uğraşıyor sınır çizeceğim ona diye. Burada işte ahlak devreye giriyor. Ahlak dediğimiz şey de bir amaçla, bir teleolojiyle, bir neden, niç, niçin oluyor bu. Niçin yaptım ki ben bunu? Oldu da ne oldu şimdi, değil mi? Meselesi devreye giriyor. Ve insanı insan yapan bence asıl şey burası. Yoksa efendim bir şeyin nasılını anlaması tek başına insanı insan yapmıyor. Sabah onu düşündüm. Bir anda böyle uy- uykudan uyandım. Birden aklıma geldi. Ya dedim şimdi biz ana babayız değil mi? Ana babayız. İşte iki, üç, beş, bir neyse bir başka insanın varlık sahnesine çıkmasının vesilesi olmuşuz. Ana baba olmuşuz değil mi? Şimdi e, bizim e, çevremizde, sağımızda, solumuzda, evimizde, ahırımızda yaşayan hayvanlar da ana baba oluyorlar. Değil mi? Şimdi onların ana baba olmasıyla benim ana baba olmam arasında nasıl bir karşılıklı durum var? Diyelim ki bizim kedi gayet güzel, e, cins bir kedi. Komşu da diyor ki ya senin bu kediyi bizim e, kediyle çiftleştirelim. Çok güzel, çok asil, çok bilmem ne. Bizim de öyle bir kedimiz olsun. Tamam, çiftleşiyorlar. Orada bir yeni kedi meydana geliyor. Bizim kedinin onun olduğundan olmadığından hiç haberi yok. Yani baba da. Sonra belli bir e, olgunluk düzeyine gelince evden ayrılıp gidiyor. Artık o ananın da onunla hiçbir ilgisi yok. Değil mi? Biyolojik olarak ana baba. Ama analık babalık sadece biyolojik zeminde kalan bir şey mi?
Değil. Biz ana baba oluyoruz. Ana baba olduktan sonra o biyolojik bağlantının öte- ötesinde bambaşka bir boyut kazanıyor bizim analık, babalık, çocukluk, evlatlık meselesi. Artık o bize dünyayı zindan etse de diyelim çocuğumuz, çocuğumuz ya, biz onu düşünmeden, onu takip etmeden, onun şöyle böyle olmasını talep etmekten, o, o yolda çabalamaktan bir an için geri durmuyoruz. Sinema dediğimiz alan, edebiyat dediğimiz alan, başka alanlar bunun örnekleri, hikayeleriyle dolu, değil mi? Tamam. Hayvanlarda da buna benzer bir takım kırıntılar gördüğümüzde vay anasına diyoruz ya, ne muhteşem bir şey bu. Halbuki onun milyon katını biz yapıyoruz zaten ama kendi yaptığımız göze görünmüyor. Orada bir örneğini görünce hayvandan öyle bir şey beklemediğimiz için aslında zihnimizin arka planında mucize gibi geliyor bize. Ama bizim asıl yapmamız gereken şey o olduğu için de bize sıradanlaşıyor. Böyle bir garabet var. Dolayısıyla şöyle bir noktaya geldim ben o yataktan kalkıp da ayağa dikilene kadar. Ulan dedi, bu evrimci biyoloji denen şey, biyolojik evrim denen şey ya bizi sıradanlaştırıyor ya. Zaten örnekleri de oradan veriyorlar. Farelerde şöyle, maymunlarda böyle, bilmem nelerde böyle. E insan da onun bir uzantısı, devamı olduğuna göre insanda olması da gayet normal. Hatta olmalı. Doğal olan da bu. Ensestinden tutun da bilmem nesine kadar. Değil mi? Var diyorlar, bu hayvanlarda var. İnsanda niye olmasın? İnsanda bir hayvan netice itibariyle. Olay burada başlıyor. Bu bilim denen şey, efendim o sınırları kendine çizdiği sınırda kalmıyor. İktidar olacak. Her şeye renk verecek. Her şeye kıvam verecek. Her şeye efendim tonunu belirleyecek. Her şeye nüfuz edecek. Orada durmuyor. Kim yapıyor bunu? Bilim dediğimiz şey mi yapıyor? Onu, o metodolojiyi, o bakış açısını, o açıklama tarzını bir iktidar aracı haline dönüştüren insan yapıyor. Dolayısıyla bunların efendime söyleyeyim gündemde tutulması, sorgulanması, hesaplaşılması, yüzleşilmesi icap ediyor. Bunu bilim yapmıyor. Bilim sadece kendi arasında rekabet üzerinden bunu yapıyor. Alan efendime söyleyeyim kıskançlığı. Senin alanına girmez o, benim alanım. Seninkine girmez, benim alanım. Aynı şeyi sosyal bilimlere de taşı, taşıtıyorlar. Oraya da yansıtıyorlar. Herkes kendi çiftliğinde horoz, kendi çöplüğünde horoz. O orada ötüyor, bu burada ötüyor. Olan insana oluyor, insan toplumun oluyor, insan nesillerine oluyor.
Bunu da insanlar yapıyor tabii. Fizik ben fiziğim diye <laughs> yapmıyor. Kimya ben kimyayım diye yapmıyor. Biyoloji ben, sosyoloji, hukuk ben öyleyim diye yapmıyor. Bunu insanlar araçsallaştırıyorlar. Kullanıyorlar, istismar ediyorlar. Dolayısıyla bu olayın bir bütünlüklü şekilde insan temelinden efendime söyleyeyim alınması, insanın çerçevelenmesi lazım her şeyden önce. Nedir bu insan dediğimiz şey? Onu tanımlayabilmek, onu çerçeve, çerçeve, çerçeleyebilmek de bilimsel bir zeminde olacak bir iş değil. Yani bugünkü bilinen anlamda bilim diyorum. Efendim, sosyal bilim alanında da olabilecek bir şey değil sadece. İnsani olan, insana değen tarih boyu, insanın gündeminde olmuş olan her şey işin içine girmek zorunda, katılmak zorunda. Dolayısıyla böyle bir bütünlüklü, böyle bir efendim kuşatıcı, efendim hiçbir şeyi dışta bırakmayacak, bırakmamaya çalışan bir tavır tutum lazım. Bu tavır tutumu da insanoğlunun entelektüel olarak ürettiği şeylere bakıyoruz. Nerede var bu? En kapsamlı, kuşatıcı. Yine hikmetli bakış da var, felsefi bakış da var. Diğerleri hepsi alanını daraltıyor. Bir yere kadar geliyor. Ama felsefe bunların hepsiyle ilgilenebiliyor. Dolayısıyla felsefi bir kültür, felsefi bir perspektif ama felsefeyi de bir takım ideolojilerin, bir takım bilimselliklerin dar alanına hapseden bir bakışla değil. Bir de onu yaşadık biz son asırlarda. Öyle değil mi? Felsefe de bir şeyin temsilcisi oldu. Bir dönem şunun, bir dönem bunun. Yani ona tepki derken aynı pozisyona düştü. Sadece muhteva farkı var. Çerçeve farkı yok. Dolayısıyla bu felsefe denen şey hakikaten önemli. Ee, o perspektifle bakılmalı. Sosyal bilim felsefesi e, böyle konulmuş bu. Ama e, yani mevcut durum üzerine bakış yapmak için önemli bir şey. Bir fırsat bizim için.